Merhaba arkadaşlar, bu videoda yeni bir temettü büyüme yatırımına odaklanan bir ETF incelemesi yapacağım sizler için. Kanalımızda arkadaşlar bu tarz ETF incelemelerini çok sık yapıyorum ve hatta bir oynatma listesi var kanalın içerisinde. Burada ABD ETF incelemeleri ve tanıtımları listesine girerseniz bu seri içerisindeki daha önceden incelediğim ETF'lerin de videolarını görebilirsiniz arkadaşlar. Gelin ETF'imizin incelemesine geçelim buradan. Şimdi ETF'imiz WisdomTree US Quality Dividend Growth Fund isminde DGRW kod adıyla işlem gören bir ETF arkadaşlar. Bu ETF'in temel odak noktası kalite yatırımına odaklanan ve aynı zamanda temettü ödeyen şirketlere ve büyüme öngörüsü, büyüme tahmin edilen şirketlere yatırım yapıyor. Zaten açıklamasına da baktığınızda Amerikan borsası içerisinde işlem gören, büyüme karakteristiği olan, büyüme karakteristiğine birazdan değineceğim ne demek istediklerine, temettü ödeyen büyük şirketlere yatırım yapıyorlar arkadaşlar. Temettü ödemesi ve büyüme karakteristiği olması önemli bu ETF'in içerisine girebilmek için. Şimdi şuradan detaylarına geçelim. ETF'imizin %0.28 ya da binde 2.8'lik bir masrafı söz konusu. Bu tabii ki Türk fonlarıyla karşılaştırdığınız zaman çok çok ucuz bir masraf. Fakat bu tarz Amerika'da işlem gören böyle temettü ETF'leri içerisinde birazcık görece yüksek kalıyor. Fakat yine binde 2.8 dolar, binde 3 dolar bence gayet makul bir ücret diyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar 13,5 milyar dolarlık bir varlık yönetiliyor bu ETF'in içerisinde şu an. Ve bu ETF'imiz bizim WTDGI isminde bir endeksi takip ediyor. Yani böyle bir WTDGI isminde bir endeks var. Bu ETF'in de amacı o endeksin performansını taklit etmek. O endeks neye yatırım yapıyorsa bu da onlara yatırım yapıyor diyebiliriz. Şimdi gelin bu endeks neymiş onu bir inceleyelim. Şimdi yine WisdomTree'ye ait bir endeks arkadaşlar bu. Quality Dividend Growth Endeksi. Aynı ETF'in isminde de olduğu gibi. Şimdi burada neye dikkat ediyorlar yatırımlarında? Özellikle piyasa değeri 2 milyar doların üstünde olan şirketler tercih ediliyor. Yani büyük kategorisindeki şirketler bunlar. Toplamda da yaklaşık olarak 300 tane şirket bulunmaktaymış bu endeksin içerisinde arkadaşlar. Bunları bir iki farklı şeyde ne derler kategoride listeliyorlar ve birleştiriyorlar daha sonra. Bunlar nedir? Birincisi büyüme, growth, diğeri de kalite faktörleri. Growth'u yani büyümeyi nasıl hesaplıyorlar arkadaşlar? O da önümüzdeki dönemde net karda büyüme beklentisi olan şirketler giriyor bu ETF'in içerisine. Yani önümüzdeki gidip işte soruyorlar şeylere. Ne derler analistler. Onlar diyor ki ben bu şirkette büyüme beklentisi var. Büyüyeceğini düşünüyorum bu şirketin net gelirlerinin diyor arkadaşlar. Yani kafalar mesela şirketin fiyatı artacak falan filan değil. Şirketin earningleri yani net gelirleri yükselecek, kazançları yükselecek diye bir beklenti varsa bu ETF'in içerisine dahil edilebiliyor. Bu endeksin içerisine daha doğrusu. Diğer kısımda neydi? Kalite faktörü. Kalite daha önceki videolarda bahsetmiştim. Kalite yatırımı. Ben de kendi yatırımlarımda kalite yatırımına dikkat ederek yatırım yapıyorum. Burada kaliteyi nasıl tanımlamışlar arkadaşlar? 3 yıllık Ortalama şeye bakıyorlar. Return on equity, yani bunu işte hissedarların parasının dönüşü gibi düşünebilirsiniz. Ya da varlıkların dönüşü gibi. Yani bir şirketin karlılığını ölçmekte kullanılan iki tane metrik bunlar. Bunlar kaliteyi bu şekilde tanımlamışlar. Tabii ki farklı kalite tanımları da var. İşte bu mesela serbest nakit akışının artışı olabilir, net kar marjı olabilir gibi gibi. Buradaki bu endeksteki kalite tanımı bu şekilde yapılmış. Tamam. Şimdi buna da değindikten sonra arkadaşlar buradan ETF'imizin içerisinde ne tarz şirketler var ona geçmek istiyorum. Bunun için de FinChat'i kullanacağım. Biliyorsunuz kendileriyle işbirliğimiz var. Aşağıya koyduğum linkten üyelik alırsanız da %25 civarında indirim kazanıyorsunuz. FinChat'ten ben her videoda kullanıyorum neredeyse ve gayet de memnunum bu uygulamadan. Sadece yani işbirliği olduğu için değil, gayet güzel bir sürü bilgi sağlıyor. Yakın zamanda da ETF'ler de eklendi bu platformun içerisine. ETF'lerin en fazla ağırlık verilen 20 tane şirketi mevcut burada arkadaşlar. Bu tarafta da toplam dönüşleri, mesela 10 yıl öncesinde yatırım yapmış olsaydınız buna toplamda %233'lük bir dönüş elde ediyordunuz. Bunun içerisine temettüler dahil. Fakat temettülerle yaptığınız yeni alımlar dahil değil arkadaşlar. Sadece temettüler dahil. İşte 10.000 dolar yatırdıysanız %200'ünü kazanıyorsunuz. Yani 20.000 dolar. Hepsini satıp çıkarsanız 33.000 dolarınızı alıp çıkıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Birazdan daha detaylı zaten gelir gider şeyine bakacağız, istatistiklerine. Şimdi baktığımızda en çok ağırlık verilen şirketlere tabii ki tanıdık isimler hemen mevcut burada. İşte Microsoft, Apple, AbbVie, Broadcom yine çip üreticisi, Johnson & Johnson, hepimizin evinde mutlaka en az bir ürünü olan Procter & Gamble, Nvidia, Home Depot gibi Amerika'nın devleri mevcut arkadaşlar. İlk 20 şirket içerisinde yani neredeyse bütün şirketleri biliyoruz, tanıyoruz, bir kulak aşinalığımız var diyebiliriz. Hiçbirini biliyorsak Coca-Cola'sı, Pepsi'si hepsi burada. Şimdi gelin bir de bunların metriklerine bakalım. Finansal şeylerine, metriklerine. Buraya da baktığımızda ben hemen böyle kısa bir şekilde şey hazırladım size arkadaşlar. Ne bir dashboard hazırladım. Burada son 5 yıldaki ortalama yıllık ciro artışı var. Hisse başına net kar artışı, serbest nakit akışlarında artış. Sonra neydi? Return on Equity'ye dikkat ediyordu bu. Bir de Return on Asset'e dikkat ediyordu. Yani varlıkların dönüşü ya da işte hissedarın parası, tam Türkçe karşılığı ne bilmiyorum. Onun dönüşlerine bakıyorlardı. Onları da koydum. Bir de son 5 yıldaki temettü artış oranını da koydum arkadaşlar. Son 5 yıl dediğine bakmayın. Bunlar aslında bileşik dönüşlerdir. Yani son 5 yıl içerisinde her yıl ortalama yüzde kaç arttırıyor temettüyü gibi düşünebilirsiniz. Baktığımızda dediğim gibi aslında çok şirketleri Detaylı incelemeye gerek yok çünkü hepimizin bildiği, aşina olduğu, neredeyse her ETF'te bulunan Amerika'nın devleri, dünyanın devleri daha doğrusu Microsoft, bakıyorsunuz son 5 yılda her yıl %14.26 cirosu artmış. %18.45 hisse başı net karı artıyor. %12.89 serbest nakit akışı artıyor. Büyümenin en temel ölçütlerinden birisi. Onun haricinde %42 ve %19'luk gibi dönüş metrikleri mevcut. Ve temettüsünü de her yıl arkadaşlar son 5 senede %10 arttırmış. Gayet muazzam bir şirket Microsoft bildiğiniz üzere. Onun haricinde baktığımızda şöyle içerisinde yani Johnson Johnson gibi böyle çok büyümekte zorlanan, artık yani %2'ye gelmiş, bir doyuma ulaşmış bu tarz şirketler de mevcut. Zaten Coca-Cola'dan ve Pepsi'den kaçış yok. Onlar artık neredeyse her ETF'in içerisinde var. Fakat yine metriklerine baktığımızda aslında o kadar da kötü değiller. Yani tamam, yine bir %10, %15 büyümüyorlar Microsoft gibi ya da diğer şirketler gibi. Fakat yine birazcık da büyümeleri devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde tabii ki temettü artışlarına değindiğimizde %10, %15 gibi arttıran şirketler olduğu gibi işte Microsoft olsun, Broadcom olsun burada. Daha böyle düşük miktarlarda işte %5, %3 arttıran şirketler de mevcut. Burada mesela Cisco'da keza aynı şekilde %3 arttıran bir şirket. Onun yanında arkadaşlar yani şöyle şirketler aslında temelinde çok üzerlerinde durup konuşmaya gerek yok. Çünkü bunların neredeyse bütün fonlarda bulunan Amerika'nın dev şirketleri, yani gözünüz kapalı birçoğunu almayı düşünebileceğiniz şirketler. Tabii ki bazılarını ben tercih etmem kendim. Bazı metriklerinden dolayı daha çok ben büyümesi devam eden şirketlere yatırım yapmayı tercih ediyorum. Burada artık işte Pepsi'nin, Coca-Cola'nın, Johnson Johnson'ın pek bir gideceği şeyi olduğunu düşünmüyorum artık. Tabii ki kendileri bir iş modellerinde değişikliklere giderler. Orası ayrı bir konu. İçerisine Google da dahil oldu. Biliyorsunuz Google bu sene artık temettü ödeyeceğini açıkladı ve Google, Meta bunlar yeni temettü oyuncuları ve tabii ki temettü büyüme yatırımının, kalite yatırımının bir numaralı şeyi olacaklar. Önümüzdeki 5 yıl 10 yıl boyunca en azından ne derler, bayrak taşıyan olacaklar. Herkesin temettü ödüyor deyip portföyüne eklediği şirketlerin başında gelecekler arkadaşlar. Artık sadece böyle agresif büyüyen değil, onun yanında bir temettü de ödeyen, yatırımcısına geri dönüş sağlayan da, en azından temettü anlamında geri dönüş de sağlayan yeni şirketler oldular. Google mevcut burada. Meta keza aynı şekilde, CRM var, Salesforce. Onların da hepsi yeni temettü ödemeye başlayan şirketler. Şirketler üzerinde baktığımızda belki de son zamanlarda incelediğim ETF'ler arasında en güçlü, ilk 20 şirketten bahsediyorum, en güçlü kadroya sahip diyebiliriz. İçerisinde tabii ki bazı çürük elmalar var ama o çürük elmalar da hani çok da çürük değiller en azından. Yine yavaş da olsa büyümeye devam eden şirketler. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Bu DGRW'nun Temettü performansına bakalım. Şimdi burada belki de en büyük benim kafamda soru işareti oluşturan şey şu oldu bu ETF ile ilgili. Bu ETF'in arkadaşlar öyle tahmin edilebilir bir temettü büyümesi mevcut değil. Şimdi bütün temettü ödemelerine bakarsanız 2013'ü saymayın. O zaman açılmış şey. 2014'ten bakalım biz. Bazı dönemler çok fazla artış oluyor. Ondan sonra sabit gittiği oluyor. Bazen aşağıya düştüğü oluyor dediği temettü. Mesela 2019'dan 2020'ye. Tabii ki 2020 salgın dönemi gibi düşünebilirsiniz. Birçok şirket bazıları temettü ödemeyi durdurdu. Bazıları azalttı belirsizlikten dolayı. Öyle bir düşüş söz konusu. Fakat 2022'den 2023'e de bir düşüş söz konusu. Uzun vadede baktığımızda şöyle 10 yıllık sürece baktığımızda hep artan bir temettü ödemesi görüyoruz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Fakat bu böyle ne derler, yıllık düşüşler tabii ki can sıkıcı. Onlar olmasaydı daha iyi olurdu. Fakat o kadar da olur. O da nazar boncuğu olsun bu ETF'in diyelim. Kendisi bu arada aylık ödeme yapan bir ETF arkadaşlar. Fakat aylık rakamlara baktığınızda biraz aylıktan ziyade çeyreklik düşünmek daha mantıklı olur. Çünkü Haziran ayında 18 cent ödüyorken işte Temmuz ayında 6 cent ödemiş. Mayıs ayında 7 cent ödemiş. Sonra Nisan'da 0.06 dolar ödemiş. Mart'ta 17 cent ödemiş yine hisse başına diyebiliriz. Yani böyle 3 ayda bir yüklü ödeyen, diğer aylarda da işte böyle çerez parası veren gibi bir ETF arkadaşlar. Yine dediğim gibi uzun vadede düşündüğünüzde temettü ödemeleri hep yukarı yönlü gidiyor. Çünkü bu genelde bu tarz böyle kalite yatırımına odaklanan, temettü büyümesine odaklanan ETF'lerde gördüğümüz bir şey bu. Daha doğrusu olması gereken bir şey. Yani temettü ödemesi artmıyorsa niye alayım ki ben onu? Şu an 2 dolar 10 sene sonra aynı alım gücünde olmayacak. O yüzden en az en az enflasyon değerinde, hatta mümkünse enflasyonun 2 katı oranında ben o temettünün artmasını bekliyorum kendim kişisel olarak. Buna da baktığımızda son 5 senede %9,5'luk bir artış söz konusu. Her yıl bu arada her yıl %9,5 artıyor. %10'a yakın bir artış var. Son bir yıla bakmayın arkadaşlar. O muhtemelen bir yıl önceki aynı ödemeye gidip bakıyorlar. Aynı ayki ödemeye böyle %34 gibi çılgın rakamlar olabiliyor. Önemli olan %9,5 şeye bakmak. Bir yıl tamamlandıktan sonra toplama bakmak daha net bir resim getirecektir bizim karşımıza. Şimdi dediğim gibi en büyük sıkıntı bu. Böyle bazen arada düşüşler oluyor. Bu mesela SCYD'de böyle bir durum söz konusu değil. SCYD'ye baktığımızda yıllardan beri 2012'den bu zamana kadar sürekli yukarı yönde artan bir temettü ödemesi söz konusu. 2024'te de şu ana kadar daha şeyi ödemesini yapmadı. Eylül ayının ödemesi. Buradaki tahmin edilen rakam bu. O ödeme de geldiğinde daha net bir şekilde anlayacağız. Muhtemelen çok büyük ihtimalle 2023'ün de üzerine çıkacaktır. Zaten son 5 senesine de baktığımızda %12.33'lük bir büyüme söz konusu SCYD'de de. Şimdi geri dönelim biz DGRW'ye. Şimdi bunların hepsini anlattıktan sonra bir de performans karşılaştırmasına bakalım. Biliyorsunuz meşhur kanalımızın meşhur performans karşılaştırması.
Burada şimdi baktığımızda arkadaşlar DGRW var, S&P 500 var, SCD, yine en meşhurları koymaya çalıştım. Hep en çok tavsiye edilenleri. DGRO var, yine yakın zamanda incelemesini çektim. VIG var, yine kanalda yakın zamanda incelemesi yayınlandı. Bir de son dönemde kanalda keşfettiğimiz QDPL ETF'i de mevcut. Bir de onun yanına DIVB isminde bir ETF koydum. Bunun da kanalda incelemesi var arkadaşlar. Bu hem temettü ödeyen, temettü arttıran şirketlere yatırım yapan, bir de bunun yanında buyback yapan, yani kendi hissesini piyasadan toplayan ve bu sayede şeyi yukarıya taşıyan, hisse fiyatını yukarıya taşıyan şirketlere de odaklanan bir ETF'ti bu. Aslında bu da gayet güzel bir ETF. Şimdi yılın başından bu zamana baktığımızda arkadaşlar DGRW %11.56'lık bir getiri sağlamış. Aslında yani yılın başından baktığımızda çok da net bir resim sunmuyor bize. Bu çok eski bir ETF. 10 yıla yakın bir geçmişi var. O yüzden rakamı, süreyi uzattıkça daha güzel veriler elde edebileceğiz. Şimdi buradan 3 yıla geçmek istiyorum. 3 yılına baktığımızda arkadaşlar DGRW S&P 500'ün ve S&P 500'ün yanında SCYD'nin de üstünde getiri sağlamış durumda. %34.16 ile lider durumda arkadaşlar son 3 senede. Bu arada toplam dönüşlere bakıyorum. Yani fiyat artı temettü dahil dönüşlere bakıyorum arkadaşlar. Baktığınızda yani herkesi geçmiş durumda son 3 senede. Bunun içerisinde QDPL'yi de geçmiş durumda. DIVB'yi de hepsini geçmiş durumda. Son 5 seneye geçtiğimizde de arkadaşlar son 5 sene tabii artık QDPL'ye bakmak pek mantıklı olmuyor. Çünkü onun 5 yıllık bir geçmişi yok. Bu büyüm hızı yükselmelerden faydalanamıyor. Onu görmezden gelin. Baktığımızda arkadaşlar DGRW yine lider durumda ve onu en yakından takip eden S&P 500. Şunu hiçbir zaman unutmayın. S&P 500'ü yenmek çok çok zordur. Marketin kendisini yenmek çok çok zordur arkadaşlar. Profesyonel fon yöneticileri bile marketin kendisini yenmekte çok zorlanırlar. Ve DGRW marketin kendisini 5 senede %16'lık bir farkla yenmiş durumda. Bu bence gayet büyük bir başarı. Bunun yanında SCHD'yi de geçmiş durumda kendileri ve DIVB'yi de aynı zamanda geçmiş durumda arkadaşlar. Yani bunun için hani kral öldü yaşasın yeni kral diyebiliriz. En azından 5 yıllık veriye baktığımızda. Kral kimdi? Uzun vadede benim için en azından SCYD'ydi. Şimdi baktığımda DGRW'nun da SCYD'nin çok çok üzerinde bir getiri sağladığını görüyorum. Fakat tabii ki dikkat ederseniz buna son yıl içerisindeki yükselmelerden dolayı kaynaklanan bir şey bu arkadaşlar. Şurada grafiğini bakarsanız bazı yıllar özellikle 2021-2023 arası aslında geride kaldığını görüyorsunuz. Muhtemelen SCYD'nin de, evet, SCYD o zaman liderdi. SCYD'nin de gerisinde kalmış oluyor. S&P 500'ün de S&P 500'den daha iyi. SCYD'nin gerisinde kalmış oluyor o dönemde. Fakat bu son dönemdeki 2024 yılı içerisindeki biliyorsunuz son bir yıldır yaklaşık olarak bir bull marketteyiz. Boğa marketindeyiz. Yükselen bir piyasadayız diyebiliriz. En azından şu ana kadar. Bu yüzden dolayı da Son dönemdeki yükselişlerden daha iyi faydalanmış bu ETF. Onun haricinde fakat geçmiş dönemine baktığımızda 2021-2023 arası yani en azından yine çok da kötü değilmiş. İkinci sıradaymış ve S&P 500'den de iyiymiş. Bence gayet iyi bir performans gösteren bir ETF bu arkadaşlar. Tek dediğim gibi tek sıkıntılı konu bu yıl içerisinde bazen yaşadığı düşüşler ama o düşüşler de çok büyük düşüşler değil. Yani salgın dönemi, hatta salgın dönemini saymazsak sadece 2023'e bakalım. 2022'de 1.30 dolar ödüyorken 2023'te 1.22 dolar ödemiş. Yaklaşık olarak bir %10'luk bir düşüş var diyebiliriz buradan buraya. Belki %10'dan da daha az. Şimdi bu sene 2024 tabii ki bittiğinde daha net rakamı göreceğiz. Eğer büyümesi devam ediyorsa, temettü ödemelerindeki büyüme bence gayet güzel bir ETF arkadaşlar. Ben şu an takip listemde bunu izlemeye aldım. SCD pozisyonum var. Bu tarz ETF'lerde SCD'nin yanına belki eklemeyi düşünebilirim arkadaşlar ilerleyen dönemlerde eğer temettü ödeme büyümesi devam ediyorsa. Diyeyim ve buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Sabrınız için ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Desteğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.